Selamlar güzel insanlar. üç çeyrek derslik kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber kanalımızın ilk videosunda kurduğumuz Minecraft sunucusunu nasıl vatan savunur gibi savunuruz bunları göreceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz?
Audio Jungle. Audio Jungle.
Minecraft sunucusu kurmak eğlenceli gibi görünebilir. Lakin birileri sunucunuza saldırana kadar. İlk videomuzda yaptığımız port yönlendirme ile dünyayı açtığımız sunucumuz bizler için eğlenceli bir oyun alanı gibi görünse de aslında bizleri bekleyen birçok tehdit bulunmakta. Bunlardan bazıları botlar, hackerlar, hacker grupları, yoldan geçen Çinli I P'ler, Rus brute force orduları. Bunlar sunucunuza saldırmak için hazırda bekliyor olacaklardır. Üstelik selamünaleyküm bile demeden direkt S H'ınıza bağlanmaya çalışacaklar. Size ping atacaklar. Fakat biz bu videoda bunlardan kendimizi koruyacağız. Minecraft sunucumuzda sürekli oyun oynayabilmemiz için bir kale gibi bu sunucuyu savunmayı öğreneceğiz dostlar. Şimdi videomuza başlayalım. Evet dostlar, ilk videomuzda bildiğiniz üzere Minecraft sunucumuzu kurmuştuk. Port yönlendirme ile dünyayı açmıştık. Ardından bu noktada bırakmıştık. Şimdi ise sunucumuzdaki tüm açıkları giderelim. İlk olarak yapmamız gereken işlemlerden birisi bin iki yüz elli beş on dokuz. Enter dedik arkadaşlar. Bu yola yazılacaktır anahtarınız diyor. Yani onaylıyor musunuz? Evet diyelim. Belirttim. Sonrasında buna kullanıcı izinlerimi verdim. Tamam. Şu anda sunucumuza bizim bilgisayarımız anahtarla giriş yapacak. Fakat başka istemciler de şifreli giriş yapmaya devam edecekler. Şimdi yapacağımız işlemlerde ise bunları önleyeceğiz. Portunu kapatmamız gerekiyor. Çünkü genelde hackerların bu istekleri yirmi iki portuna düşüyor. O yüzden biz sunucumuzun kullandığı default, e, yorum satırı olmayan e, kısımla çakışmadığına emin olun. Ben bunu direkt sizin de birinci videodan gelip hiçbir şey yapmadan bunu izlediğinizi düşünerek bunu gerçekleştiriyorum şu anda. Ben şimdi dostlar geldik en can alıcı kısma. Biz aslında yeni bir I P set tanımlıyoruz ve sonrasında bunu iptables'a tanıtarak tarif vereceğiz. Yani diyeceğiz kardeşim sen I P'leri engelliyorsun, tamam. Diyeceğiz ki ona bizim şu listemizi de alır mısın lütfen içeriye? Bunu nasıl yapacağız? İlk olarak yapmamız gereken yeni bir systemd servisi dosyası açıyoruz. I P set restore isimli. Sonra yurt dışından veya Türkiye içinden herhangi zararlı istekler kolay kolay giremeyecektir. Bu kadardı dostlar. Herhangi bir hatayla karşılaştıysanız lütfen yorumlarda taleplerinizi, sorularınızı aktarmaktan çekinmeyin. Hepsini emin olun ki cevaplamaya dikkat ediyorum. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunlar beni motive ediyor. Yeni içeriklerle hepinizin karşısında olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.